Herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle beraber 10 dakikada 3 farm yapacağız. Hızlıca hiç videoyu uzatmadan geçelim. Zamanımız kısıtlı çünkü. İlk yapacağımız farm bal kabağı farmı. Siz bunun aynısını yaparak karpuz için de kullanabilirsiniz ayrıca. Hızlıca başlayalım. İlk başta benim sadece almayı unuttuğum tek şey vardır. Toprak. Toprak da lazım. Tamam. Sen buraya alayım şimdilik. Güzel. İlk başta ben 7 blok yapacağım için şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok gidiyorum. Arkasına şu şekilde yapıyorum. Tamam. Bu şekilde yaptıktan sonrasında buraya gelerek bunları koyuyorum merdivenlere. Sonrasında bana su lazım olacak. Suları da merdivenlerin içine koyuyorum. Merdivenlerin içine suları koyduk. Güzel. Ondan sonrasında almayı unuttuğum ikinci şey neymiş? Çapa. Çapaya da ihtiyacım olacak şimdilik. Suyu attım yukarı, tamam. Çapayı aldık. Buraları çapaladık. Bu sayede şurası değil, burası fazla. Bu fazla. Tamam. Buraları çapaladık. Artık bu sayede buralar hiçbir zaman su sayesinde bozulmayacak. Gözlemcileri bu şekilde koyuyoruz arkadan. Yüz tarafları oraya bakacak şekilde. Pistonların da yüz tarafları bu değil, bu tarafa bakacak şekilde koyuyoruz. Tamam. Ondan sonrasında buralara bal kabaklarını artık ekebiliriz. Bal kabaklarını buralara ekiyoruz hızlı bir şekilde. Güzel. Arkasına bu kalas olur. Fark etmez, koyuyoruz. Arkasına da redstone tozunu koyarak bunların çalışmasını artık onaylamış oluyoruz. Sonrasında seni artık kırayım. Buraya önlerindeki bir bloğu böyle kazıyoruz. Kazdıktan sonra şuradan 3 blok alarak bu bloğu kırıyoruz. Bu bloğu kırdıktan sonra buraya camlar geliyor. Cam diyorum, pardon, sandık geliyor. Sen yukarı gidip sen bana gel. Eğilerek huniyi buna bağlıyoruz. Huniyi buna bağladıktan sonrasında ise buraya gelip bu hunilerin hepsini birbirlerine bağlıyoruz. Farm genel olarak aslında bu kadar ama farmın dış görünüşünde yapmanız gerekebiliyor. Hızlıca o yüzden dış görünüşüne geçiyoruz. Buradan ben 3 blok bu bloktan çıkmayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz bloktan çıkabilirsiniz. Yani şekilde burası ve burası. Şimdi artık bal kabaklar zaten olmaya başlayacak. O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Buralarda böyle kapatıyoruz. Aynısı burası için de geçerli. Güzel. Burayı da hallettik mi? Tamam. Burayı da halledelim. Güzel. Burasını da hallettikten sonrasında buralara kalas koyuyoruz. Tamam. Arkaya da kalas koyuyoruz. Tamam. Şunu kır sakincene. Tamam. Buraya gel aynen. Abi, ineyim ben en iyisi aşağı, yoksa koyamayacağım. Heh. Bunları da kırdık. Sonrasında burayı da yaptık. Tamam. Hızlıca koyduk buraya da. Bunlar tabii ki de yanlış. Bunları kırıyoruz. Buraya da camı koyduktan sonrasında farmımız artık kusursuz bir şekilde çalışacak. Yapması gayet basit bir farm dediğim gibi. 2 saniyenizi bile almaz.
Bunun katlarını çıkabilirsiniz. Veya daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Üst tarafını ben kapatacağım ikinci katını çıkmayacağım için. İsterseniz ikinci katını da çıkabilirsiniz. İkinci katını nasıl çıkacağınızı öğrenmek istiyorsanız bunun daha detaylı bir şekilde olan videosu kanalımda var. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Daha detaylı bir şekilde yapmanızı şey yapar. Bunun bal kabakları yerine karpuz koyarsanız bu karpuz farmı olur bu arada. Aynı son içinde geçerli, gördüğünüz gibi de çalışıyor. Bu malzemeleri şimdi benim atmam lazım. Tamam, bu malzemeleri şuraya bir sandık koyarak içine atayım. Sen değil sen. Sen he. Bir tane şey koyacaktım. Onun yerine olan her şeyi koydum. Hızlıca bunları da atıyoruz. Evet, ilk farmımız bu kadardı dostlarım. Çalışıyor zaten dediğim gibi. Görebiliyorsunuz. Şimdi geldik ikinci farmımıza. İkinci farmımız yün farmı dostlarım. Yün ihtiyacınızı gidermeniz için size güzel bir destek olacak bu. İlk başta bunu yapmak basit. Şuraya geliyorsunuz. Bu gözlemcinin göz tarafı buraya bakacak şekilde, bir saniye, buraya bakacak şekilde koyuyoruz. Üst üstüne dağıtıcı koyuyoruz. Onun da yanına redstone tozunu koyuyoruz ve neredeyse oldu diyebiliriz. Buradan aşağı iniyoruz tabii ki de. Galiba bu yeterli oluyordu. Burayı kırıp buraya sandık koyuyoruz. Ondan sonrasında eğilip buna bağlanacak şekilde huni koyuyoruz. Aynen. Sonrasında buraya ray. Rayın üstüne nerede o? Ha. Seni şimdilik atayım. Seni ver. Hunili vagon geliyor. Hunili vagon'u da koyduktan sonrası tamam. Şimdi bana toprak lazım. Sen şuradan toprak alayım. Güzel. Sen de şimdilik senin yerini değiştireyim. Toprakla da burayı yeniden kapatıyoruz. Tamam. Bunlar zaten birbirlerine bağlamıştık. Şimdi camla buraları çıkıyoruz. Sonra burayı da çıkıyoruz. Burayı da çıktık. Buraya da kaçmasın diye bir tane koyduktan sonrasında senin içine nerede o? Heh. Bunu attık. Seni de buraya koyduk. Tamam. Bunu da içine koyduğumuz zaman bu farmda artık çalışacaktır dostlarım. Buradan tabi sandığa doğru gidecek bir yolda yaparsanız sizin daha da çok işinize yarayabilir. Şöyle sandığı açmak amaçlı yani. Bu yemi yediği zaman arkadaşlar içindeki şey sayesinde yani alttaki gözlemci bunu tetikleyecek. Bu yünü kırpacak, yün de aşağı inecek. Şu an olmasını bekleyebilir miyiz? Biraz zamanım var aslında. Olacak mısın? Ya ben diğer farmı yapmaya geçeyim. O zaten kendi kendine çalışır. Umarım bunun da özelliğini anlamışsınızdır. Çok basit bu farmda. Şimdi geldik bizim diğer farmımıza. Bu farmda bizim lav farmımız olacak. Bu farmı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur diye umut ediyorum. Alta 9 tane kazan koyuyoruz. Bunu 3 de yapabilirsiniz ama daha fazla verim olması için size tavsiyem benim 9'ludur. Bu şekilde daha da büyütebilirsiniz. Ondan sonrasında buranın üstüne 1, 2, 3. 3 blok çıkıyoruz. 3 blok çıktıktan sonrasında buraları yine aynı şekilde 9'lu bir şekilde gidiyoruz. Tamam. Aynısını buraya da yapıyoruz. Ve bunları kırıyoruz. Tamam. Ondan sonrasında buraya seni koyuyoruz da bir saniye seni şey yapmam lazım.
Onun için aşağıdan çıkmam gerekiyor. Mesela böyle olması lazım galiba, değil mi? Bakayım. Aynen işte o dışta olacak yani, anlatmaya çalıştığım şey benim bu. Tabii ben bunları koyma konusunda birazcık beceriksizim. O yüzden buraya biraz uzun sürecek gibi. Tamam. Yandaki farma da bakacağım. Bir saniye, o çalıştı mı diye de bunu da koyayım ha. Yandaki farm daha coin yemediği için çalışmadı. Coin yediği zaman o farmda çalışacak. İnşallah diye umut ediyoruz. Seni kırayım. Bu şekilde bunun burasında geçiriyoruz arkadaşlar. Bu size kalmış bir durum. Koy artık. Heh, şükür koyabildik. Bunu da kırdık. Aynısını buraya da yaptık. Döndük. Buraları da yapacağız. Her dört tarafına bunu yapıyoruz yani. Anlayabileceğiniz gibi. Bunu kırdık. Bunu böyle yaptık. Bir saniye. Eğildik. Bunu da koyduk. Buraya doğru gelip bunu da koyduk. Bunlar zaten tamam. Aynısını yine bu köşeye de yapıyoruz. Yani normalde burayı daha hızlı yaparsınız. Ben klavye mouse'da bu durumda çok iyi olmadığım için maksimum bu kadar oluyor. Buraya da koyduk. Tamam. Buraya da koyduk. Tamam. Ondan sonrasında alta damla taşları koyuyor. Damla taşı değil mi? Aynen. Sivritilmiş damla taşı falan işte, her neyse. Bundan koyuyoruz. Bunları koyuyoruz her tarafa böyle. Ondan sonrasında yukarıya çıkıp lavları koyuyoruz. Lavları da koyduk. Lavları da koyduk mu? Son buraya da koyduk mu? Tamam. Hop, ben buraya kazanan yanlışlıkla galiba kırmışım. Bak, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde dolu. Benim bir saniye ayarı da hatta sizlere göstereyim. Ayarlar kısmına geleyim. Aşağı ineyim. Bu o dünyayı kurduktan sonra rastgele işaretleme hızı var. Bunu yükseltirseniz ekinleriniz daha hızlı büyüyor. Bunlar daha hızlı geliyor. Bunun normalde gelme süresi çok daha yavaş. Ben 100 olduğu için direkt geliyor. Yani bu kadar kolay değil yani normalde. Biraz daha uzun sürüyor. Tamam, sizleri de atalım. Ya bu farmı da umarım anlamışsınızdır. Bunları aldıktan sonra da bu arada bunlar yeniden dolmaya devam ediyor. Yani bir seferlik bir şey değil. Bir lavla sınırsız lav yapıyorsunuz. Gelin alın. Bakın alıyorum. Aldım. Bunlar yeniden dolacak birazdan. Ben de o işaretleme hızı dediğim şey çok yüksek olduğu için dostlarım hızlı bir şekilde yeniden şey oluyor. Sizde o düşük olur. İsterseniz oynadığınız oyunda yükseltebilirsiniz. Mesela bu farma gelelim. Bu farmda çalışıyor işte. Bu bunu yediği zaman o işaret gidiyor ona. Bu tabi yeniden yünlü oluyor o sırada. Makas bunu kesiyor. Bu da sayesinde gözlemciye bağlı zaten. Bu sayesinde buna hunili vagon alıyor. Huni'ye iletiyor. Huni de buraya iletiyor ve beyaz yünümüz olmuş oluyor. Bu farmın da zaten mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Basitti. Evet dostlarım, bugünkü videom bu kadardı. 10 dakika dedim ama 9 dakikada 3 farm yaptık. Daha hızlı yapabilirdik ama detaylı olsun diye biraz yavaş yavaş yaptım. Videomu beğendiyseniz like atıp olursanız gerçekten çok sevinirim. Bana bu yolda da destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.